Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi Televizyonu'ndan mutlu haftalar. ÇOMÜ Panorama programının yeni bölümüne hoş geldiniz efendim. Ben Serkan Şimşek. Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi otuzuncu yılında Türkiye'deki iki yüz on üniversite arasından tüm birimleriyle birlikte uluslararası tanınırlığa sahip biçimde akredite olan ilk on altı yükseköğretim kurumu arasına girdi. Kalite Kurulu toplantısında alınan karara istinaden kurumsal akreditasyon almaya layık görülen ÇOMÜ gurur yaşattı.
ÇOMÜ otuzuncu yılında Türkiye'deki iki yüz on üniversite arasından kurumsal akreditasyon alabilen ilk on altı yükseköğretim kurumu arasına girerek büyük bir başarı elde etti. Değerlendirme süreci nihayete eren bu kurumlar arasından sadece beş yükseköğretim kurumu yirmi yedi Nisan iki bin yirmi iki tarihli Yükseköğretim Kalite Kurulu toplantısında alınan karara istinaden kurumsal akreditasyon almaya layık görüldü. ÇOMÜ iki yıl süreyle koşullu akreditasyon almış olup iki yılın sonunda mevcut eksikliklerini gidererek beş yıllık tam akreditasyon almayı hedeflemektedir.
Mevcut uluslararası öğrenci sayısını artırma hedefinde olan ÇOMÜ, yurt dışındaki üniversitelerle Erasmus, Mevlana, yüksek lisans ve doktora alanlarında ikili işbirliği anlaşmaları imzalayarak karşılıklı çalışmalar yürütülmesi için akademik ortaklıklar kurmaya devam ediyor. Çalışmalar kapsamında ÇOMÜ'lü heyetten Balkan ülkelerine yapılan ziyaretlerin detaylarını izliyoruz.
Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi'nin uluslararası üniversite olma yolunda gerçekleştirdiği çalışmalara bir yenisi daha eklendi. ÇOMÜ Rektörü Profesör Doktor Sedat Murat, Genel Sekreter Ayhan Monuz, Fen Edebiyat Fakültesi Kimya Bölüm Başkan Yardımcısı ve Kimya Bölümü Öğretim Üyesi Profesör Doktor Ayhan Oral, Uluslararası Öğrenci Ofisi Koordinatör Yardımcısı Ziya Arnavutoğlu'ndan oluşan heyet sırasıyla Kuzey Makedonya, Kosova ve Arnavutluk ülkelerinde çeşitli görüşmeler yaptı. Yapılan görüşmelerde ikili işbirlikleriyle ilgili fikir alışverişinde bulunuldu. Üniversiteler arasında işbirliğini daha iyi noktaya getirebilmek adına yapılan görüşmelerde öğrenci akademisyen değişim programlarıyla ortak araştırmaların sayısının arttırılması hedeflerinin altı çizildi.
yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı etkinlikleri kapsamında Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Sedat Murat, ÇOMÜ Kreş'te eğitim alan çocukları makamında ağırladı.
yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı tüm yurtta çeşitli etkinliklerle kutlanırken ÇOMÜ ise kapılarını çocuklara açtı. Rektör Profesör Doktor Sedat Murat yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı vesilesiyle ÇOMÜ Kreş'te eğitim alan çocukları makamında ağırladı.
Rektör Profesör Doktor Sedat Murat, Rektör Yardımcıları Profesör Doktor Hüseyin Erkul, Profesör Doktor Pelin Kanten, Profesör Doktor Okan Aktur ve Genel Sekreter Ayhan Monus'un makamını devralan çocuklar yerleşkede daha büyük bir çocuk park alanı istediklerini söylediler. Rektör Profesör Doktor Sedat Murat çocuklarla tek tek ilgilendi ve taleplerini dinledikten sonra çocuklar tarafından gerçekleştirilen müzik ve şiir dinletisini izledi. yirmi üç Nisan Çocuk Bayramı ziyareti hatıra fotoğrafı çekilmesi ve çocuklara günün anısına ikramda bulunulmasıyla sona erdi.
ÇOMÜ'lü akademisyenlerin katılım sağladığı bilimsel projeleri geliştirme toplantısı Rektör Profesör Doktor Sedat Murat Başkanlığı'nda gerçekleştirildi. Toplantının satır başları ise şöyleydi efendim.
Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Sedat Murat Başkanlığında bilimsel projeleri geliştirme toplantısı gerçekleştirildi. Toplantıya rektör yardımcıları Profesör Doktor Pelin Kanten ve Profesör Doktor Okan Aktur'un yanı sıra ÇOMÜ'lü akademisyenler katıldı. Çobiltum Bilim ve Teknoloji Uygulama ve Araştırma Merkezi Proje Teknoloji ve İnovasyon Ofisi'nden öğretim görevlisi Kadir Yılmaz toplantıda Rektörlük Birim Temsilcileri ve A B Uluslararası Projeler Mentörlük Programı başlıklı bir sunum gerçekleştirerek bilimsel projelerin geliştirilmesi için izlenecek yöntem, usul ve esasları anlattı. Toplantı soru cevap kısmı ve görüş paylaşımının ardından sona erdi.
Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi Mimarlık ve Tasarım Fakültesi tarafından düzenlenen Senin de Bir Fidanın Olsun Kampüs Ağaçlandırma Seferberliği, Mimarlık ve Tasarım Fakültesi ve ÇOMÜ Peyzaj Birimi İşbirliği ile İlahiyat Fakültesi'nde hayata geçti.
ÇOMÜ Mimarlık ve Tasarım Fakültesi'nin düzenlemiş olduğu Senin de Bir Fidanın Olsun Kampüs Ağaçlandırma Seferberliği, Mimarlık ve Tasarım Fakültesi ve ÇOMÜ Peyzaj Birimi İşbirliği ile hayata geçti. İlk etabı olan ÇOMÜ İlahiyat Fakültesi ağaçlandırma etkinliğinin ardından ikinci etapta ÇOMÜ Terzioğlu Kampüsü'nün ağaçlandırma çalışmaları başlatıldı. Üçüncü etapta Dardanos Kampüsü, dördüncü etapta Ezine Kampüsü'nde sürdürülecek etkinlikte kampüs alanlarımızın güzelliğinin arttırılması ve daha yaşanabilir bir kampüs oluşturulması hedefleniyor.
Trakya Üniversiteler Birliği'nin onuncu yıl etkinlikleri kapsamında birinci Sosyal Sorumluluk Çalıştayı çevrim içi olarak düzenlendi. Oldukça yoğun bir katılımın olduğu çalıştay soru cevap bölümüyle sona erdi.
Trakya Üniversiteler Birliği onuncu yıl etkinlikleri kapsamında birinci Sosyal Sorumluluk Çalıştayı Microsoft Teams uygulaması üzerinden gerçekleştirildi. Çalıştay'a TÜBE üye üniversitelerin rektörleri ve çok sayıda akademisyen katıldı. Açılış konuşmalarının ardından sosyal sorumluluk kavramı ve sosyal sorumluluk üzerine yapılan projeler hakkında bilgi alışverişinde bulunuldu. Çalıştay değerlendirmelerin ardından sona erdi.
Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi V R ÇOMÜ projesi kapsamında Kumkale Ortaokulu'nda artırılmış gerçeklik gözlüğüyle sanal Anıtkabir turu düzenlendi. V R gözlükleri kullanan altmış beş öğrenci kendilerini Anıtkabir'de hissettiklerini söylediler. Etkinliğin detaylarını izliyoruz.
ÇOMÜ Kurumsal İletişim Koordinatörlüğü bünyesinde bulunan Sosyal Sorumluluk Birimi, köy okullarında eğitim gören öğrencilere V R gözlükler aracılığıyla sanal bir Anıtkabir turu düzenledi. ÇOMÜ Kurumsal İletişim Koordinatörü Profesör Doktor Deniz Yengin, Kurumsal İletişim Koordinatör Yardımcısı ve Sosyal Sorumluluk Birim Sorumlusu Doçent Doktor Hicran Özlem Ilgın, ÇOMÜ Sağlık Bilimleri Fakültesi akademisyenlerinden Doçent Doktor Nazan Çalbayram ve Dijital İletişim Birimi Sorumlusu Doktor Öğretim Üyesi Tamer Bayrak projenin koordinasyonunu üstlendi. Çanakkale'nin merkez ilçesine bağlı Kumkale Ortaokulu'nda bir ilk niteliği taşıyan projede öğrenciler V R gözlükleri takarak Anıtkabir'i sanal bir şekilde ziyaret ettiler.
Tamam, sıkıntı değil. Ben de çıktım şimdi Anıtkabir'den. Sıkıntı değil. Şimdi Anıtkabir'den çıktığınızda karşınıza bir tane çok büyük binalar gördük. Yani gördünüz mü? Evet. Evet, orada işte Mustafa Kemal'in kişisel eşyaları, arabaları.
Yaklaşık altmış beş öğrenci arttırılmış gerçeklik özelliği sunan V R gözlükler aracılığıyla Anıtkabir'de buluştu. Gözlüklerle kendilerini Anıtkabir'de hisseden öğrenciler büyük mutluluk duydu. Ayrıca Kumkale Ortaokulu öğretmenleri ve personeli de V R gözlüklerle Anıtkabir'i gezerek öğrencilerinin heyecanlarına ortak oldular. Etkinliğin ardından gönüllü ÇOMÜ öğrencileri Kumkale Ortaokulu'nda bulunan öğrencilere ve öğrencilerin annelerine hediyelerini takdim etti.
Bu hafta ÇOMÜ Panorama programından aktaracaklarımız bu kadar. Haftaya yeni bir bölümde görüşmek üzere. Herkese iyi bayramlar diliyoruz efendim. Hoşça kalın.